Merhaba arkadaşlar, bir inceleme ve kutu açılım videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Baseus markasının araç şarj ve e, transformer dediğimiz, yani Bluetooth transformers, yani eğer aracınızda Bluetooth özelliği yok ise, eski bir model ise bu ürün sizin aracınızın e, herhangi bir teybini değiştirmeden, yani radyosunu değiştirmeden direkt telefonla veya bilgisayarınıza veya diğer cihazınıza Bluetooth bağlantısını sağlıyor. Bunun şu şekilde Baseus markası en çok satılan modellerden bir tanesi. Farklı markalarda var ama tabii kalite açısından iyi olmayabilir. Almışken bu markanın kaliteli olabileceğini söylüyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Burada gördüğünüz gibi hemen kutuyu yakından inceleyelim. Baseus'un in-out dediği, yani araçlar için özel bir serisi. Yine e, Two Tabbed Bluetooth M, e, M P üç e, Charger. Yani hem Bluetooth'ta M P üç, yani U S B girişi de var, hem de şarj özelliği de var. Alt tarafa baktığımız zaman Play Music ve Bluetooth'la beraber müzik çalabiliyor. Yine elle, e, telefonla cevap verme üzerinde bir mikrofon da var. Çünkü eski tip araçlarda hem Bluetooth olmadığı için hem de mikrofon olmadığı için telefonla görüşmeyi sağlamıyor. Yine aracın voltaj değerini, yani bu üstündeki, e, şu düğme kısmında voltaj değerini gösteriyor. Şöyle yan tarafa baktığımız zaman ürünle ilgili bilgilere yer verilmiş. Aynı şekilde Çince ve İngilizce bilgilere yer verilmiş. Ürünün e, orijinalliği ile ilgili bir burada kare kod var. Bunu e, sorgulayabilirsiniz. Aynı şekilde burada ürünün e, hangi model olduğu S sıfır dokuz, e, voltaj değeri D C on iki yirmi dört volt. Aynı şekilde e, üç nokta dört A, yani bu yine elektriksel değeri. Bluetooth dört nokta iki versiyonu varmış. Yine frekans değeri F M radyo frekans değeri seksen yedi nokta beş ile yüz sekiz megahertz, yani bu metre olabilir. Yine T F, T F T kart, yine U S B disk ve otuz iki gigabayta kadar destekleyebiliyor. Audio formatı arkadaşlar M P üç, W M A, W A V, F L A C bu formatlarda olmaları gerekiyor. Yine rengiyle ilgili özelliklere değinilmiş. Baktığımız zaman siyah ve e, dark coffee, yani dark kahverengi büyük ihtimalle. Aynı şekilde Bluetooth mesafesi beş ile on metre arasında. Ee, yine burada radyo ile ilgili değerlere yer verilmiş. Akıllı telefonlara uyumlu. Bu şekilde ürünün alt tarafında kontrol ettiğimizde bir şey yok. Hemen ürünü kutusundan çıkarıp yakından bakıp ve araç üzerinde de denemesini yapacağız arkadaşlar. Şöyle Baseus'un klasik kutusu. Şimdi ürünü şu şekilde, e, bu model ne diye geçiyordu? Yani kutunun üstünde de yazmıyor da, e, yani genelde radyo transmitter diye geçiyor. Radyo çeviricisi, yani Şöyle yine ürünle ilgili bir e, bilgiye yer verilmiş. Bunu da köşeye alıyoruz. Şöyle ürünü kutusundan çıkarıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde burada arkadaşlar şöyle göstermiş olayım. Ürünle ilgili olarak burada bir ekran var. Bu ekran üzerinde e, ürünün şöyle şunu çıkarayım. Ürünle ilgili olarak e, ne kadarlık bir hangi frekans ayarında olduğu yazıyor. E, ve aynı şekilde e, şarj ederken şarj kısmını on on beş voltluk hızlı şarjı, on beş wattlık hızlı şarjı destekliyor. Burada bir tane şarj girişi, burada da bir tane U S B girişi. Yani hem bu sadece şarj girişi, bu hem <clears throat> şarj hem de U S B girişi. U S B üzerinden de müzik dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Radyo frekansıyla boş bir radyo frekansı e, bağlantı sağlayarak e, telefonu kullanabiliyorsunuz. Yine ileri ve geri aynı şekilde bu tuşla da telefon aramalarına cevap verebiliyorsunuz. Sesi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ürün bu şekilde gördüğünüz gibi çakmaklık kısmına yerleştiriyorsunuz. Ben de normalde uzun bir süredir yaklaşık olarak üç dört senedir e, herhangi bir şekilde bozulmadan bu ürünün işte normal sadece hızlı şarjı destekleyen çakmaklık e, modelini kullanıyorum. Gayet de çok memnunum. E, hala bende yaklaşık neredeyse dört sene oldu. Çok kaliteli bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Yine burada ürün e, gördüğünüz gibi kullanım kılavuzu yer alıyor. Bunu da köşeye alıyorum. Aynı zamanda arabada e, telefonu şarj etmek için şöyle bir yine Baseus markasının e, hızlı şarjı destekleyen bir metrelik Lightning kablosunu da aldık. Yani diğer kabloları da destekliyor. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Ben zaten gerçekten Baseus markasını severek kullandığım marka. Uzun süredir de kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hasır ip dediğimiz bir kaliteli kaplama var. Asla ürün burada e, böyle kopmalara veya işte bozulmalara e, yer vermiyor. Aynı şekilde uzun bir süre yaklaşık iki sene kullandım. Bozulmuştu bunun bir modelin bende. Amazon'dan aldığım için bana hemen tekrar e, gerçekten müşteri hizmetleri çok iyi olduğu için Amazon hemen yenisini gönderdiler. Bu da bunu yine aynı şekilde burada isterseniz şu şekilde göstereyim. İsterseniz buraya takarsınız. İsterseniz buraya takıp telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Buradan da U S B müzikleri atıp M P üç formatında yine demin saydığım formatlarda buradan müziği dinleyebilirsiniz. Ve deneyip bakacağız. Arkadaşlar şimdi araca geldik. Hemen ürünü gördüğünüz gibi çakmaklık girişine taktım. Direkt otomatik olarak herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. seksen yedi nokta beş olarak çıkıyor. Radyoda da seksen yedi nokta beşe aldık. Telefonda gördüğünüz gibi hemen burada S sıfır dokuz diye çıktı.
蓝牙连接成。
Bağlantıyı Gördüğünüz gibi şu anda bağlandı. Hemen bir müzik açıp deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi müziği açtık. Gördüğünüz gibi çalıyor ama arkada bir gördüğünüz gibi hafif çızıltı sesi geliyor. Onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi telefondan açtık onu. Hemen göstermiş olayım. Böyle biraz sesli vereyim. Güzel ama maalesef dediğim gibi şey var. Hemen burada
开机。
hat değişti. Arkadaşlar bu arada e, şarj kablosunu da taktık ürünü. Şarj kablosu da çalışıyor. Aynı zamanda müzik de çalıyor. Ama dediğim gibi arkada çızırtı sesi geliyor yani. Maalesef ya da komple şeyi değiştirmeniz gerekecek. Radyoyu ya da bu şekilde idare etmeniz gerekecek. Size kalmış. Arkadaşlar demin çızırtı sesi geliyor demiştim. Ee, eğer müzik böyle yüksek sesle dinlerseniz, bir de kaliteli bir yerde, mesela Spotify'da açtım. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bu çızırtı zaten basmış oluyor bu ses. Yani sıkıntısız bir şekilde gayet güzel bir şekilde dinleyebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Ürün gerçekten kaliteli ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Ee, buradan radyo frekansını gösteriyor. Yine kabloyu taktığınız zaman hızlı şarj e, watt değerini de gösteriyor. E, telefonda şu anda şarj oluyor. Onu da göstermiş olayım. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu videonun da sonuna geldik. Bir inceleme videosunu daha da bitirmiş olduk. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Ürünle ilgili sorunuz olursa yorum kısmına bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.